Merhaba canım çocuklar. Ben Senem Kırol Nane, çocuk yogası ve yaratıcı drama eğitmeniyim. Ve şimdi sizlerle beraber şarkı söyleyip dans edelim istiyorum. Siz de benimle şarkı söyleyip dans eder misiniz? Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Hayat Bayram Olsa şarkısı. Çocuklarla söylemek daha da güzel oluyor. İsterseniz bu şarkıyı bir yerden açabilirsiniz. Benle beraber söylerken. Ben bazı hareketler yapacağım. Bu hareketleri siz de benimle yapabilirsiniz. Ya da dilediğiniz başka hareketler yapabilirsiniz. Burada şarkı söyleyelim ve dans edelim ve kendimizi çok daha iyi ve neşeli hissedelim. Haydi bakalım. <laughs> Başlamadan önce isterseniz elleri, ayakları şöyle bir oynatın. Şöyle bir bedeni ısıtalım. Eller yukarı, yanlara, aşağıya. Güzel. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. La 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 lay la la ri ray ram, da ra ri ray ram, la ra ra ri ray ram. La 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 lay la la li lay lam, da ra ri ray lam, uzansak sonsuza. Çok teşekkür ederim benimle beraber dans edip şarkılar söylediğiniz için. Lütfen devam edin. Sizi çok seviyorum. <laughs>